Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hello.
Bugün sizlerle e, içli köfte nasıl yapılır onu paylaşacağız. Onun tarifini de tekrar e, videonun altına atacağız zaten. Evet. Şule Hanım, ne yapıyoruz şimdi?
Soğanlarımızı güzelce temizliyoruz.
Ne peki bu içli köftenin sırrı ne? Nasıl bu kadar güzel yapabiliyorsunuz?
El lezzeti bence.
Bence en önemli şey bir Antep eli değiyor.
Evet. O kesin zaten.
Sonuçta görümcemiz bir e, pasta evi, pasta şefi.
Pasta şefi
Antep yemeklerinde de bir duayen
diyorsun.
bence.
Var.
Kıymamız da özel.
Yeterli.
İçi bol yağlı.
Hı hı. Lahmacunun ve içli köftenin eti biraz yağlı olması lazım. Daha lezzetli olması için.
İçinde kuyruk yağı mı var peki?
Evet, etimiz yağlı olmalı.
Evet. Kuyrukta yağ var. Az bir şey de iç yağ var.
Gördüğünüz gibi bayağı yağlı bir et.
Kuzu kıyma olursa daha lezzetli olur. Kuzu kıymayla yapacağız. Ablam beni sürekli çekeceğim beni. Gözlerime şıpır şıpır yaş akıyor. Gözlerime yaş akıyor.
Hemen bir tane peçete hemen.
Lütfen. Biraz emekçiye saygımız olsun. Yani bir içli köfte kolay olmuyor. Bir gün önceden etini kavuruyorsun. Onun buzdolabına donması gerekiyor.
Donmasının sebebi ne peki?
İçli köfte yaparken etin soğuk olması gerekiyor. Ki içli köfteyi kapattıktan sonra yağ dışına taşmasın. Hem de donuk olduğu zaman içli köfteyi doldurması daha kolay oluyor. Tabii bu arada bizim gelin İzmirli olduğu için ona da öğretiyorum hem yaptığım yerde.
Hayatım, öğreniyor musun?
Aynen.
Bakmakla öğrenilmez ama
Daha çok yemek konusunda uzmanlaşıyoruz da.
Evet, o yiyerek uzmanlaşıyor.
biz iyi yeriz.
Biz yaparak, o yiyerek.
Evet, gördüğünüz gibi o sadece yapıyor, zayıf.
Yiyen.
Biz koca göbekler tabii ki de yiyoruz.
Yiyen. Gazi oldum.
Nazar değdirdik.
O şey olana kadar ben soğanları kavuralım.
Oo. Et tam kendi. Önce eti mi atıyoruz?
Hı hı. Et biraz suyunu salsın. Ondan sonra soğanları koyacağız.
Yüksek ateşte,
Evet.
en büyük gözde.
Suyunu bırakacak. Sonra suyunu çektikten sonra soğanlarını koyacağız.
Soğanını az ya da çok koymak tercih meselesi ama çok az koyunca çok lezzetli olmaz.
Biz şu an ölçü olarak ne kullandık? Tekrarlayalım bir bilgileri.
Bir buçuk kilo ete bir kilo soğan koyacağım.
Gel gelin gel. Gel bak da öğren. Sağda solda gel.
Ben de ben de az soğan doğrayayım bence.
Sen etimizi karıştır. Ben de soğanları doğrayayım.
Oo maşallah. Ne güzel de karıştırıyor ya.
<laughs>
Tam usta şef gibi.
Maşallah. Daha önce hiç böyle karıştırabilen birini görmedim.
Karıştırmayı öğrettim. Karıştırmayı öğrettim.
Aman yarabbim. otuz yıllık mikserim böyle karıştıran bir şey görmedim. Oh iyice suyunu saldı. Öyle acıktım ki bir taraftan et kokusu geliyor, bir taraftan soğan kokusu. İster istemez bir Antepli olarak şu an midemde zil çalıyor. Ne kadar süre böyle gidecek?
Suyunu çekene kadar.
Suyunu çektikten sonra mı soğan atacağız?
Soğanını koyacağız.
Aa.
Tahmini kaç adet çıkar bu tariften?
Bir kilodan yaklaşık, o büyük küçük yapmana göre değişiyor da bir kilodan yaklaşık kırk kırk beş tane çıkıyor. Bizim etimiz de bir buçuk kilo. elli beş altmış tane çıkar inşallah.
Zaten yirmisini ben yiyeceğim.
Daha az da çıkabilir, daha fazla da çıkabilir. O içli köftenin büyüklüğüne, inceliğine göre değişiyor. Ortalama.
Gelin ve görümce.
Evet öyle. Ben görümceyim.
Bu da gelin.
O gelin.
Bu gelin. Bu görümce.
Antep'e gelin geldi.
Bir dakika, ne oldu şimdi biz? Burada ne yaptık? Soğanı niye karıştırmadık?
Soğan, soğanı karıştırmaya gerek yok burada. Üzerine yerleştirdikten sonra ağzını kapatacaksın. Soğan kendi suyunu salacak. Ondan sonra kendi soğan suyunu çektikten sonra tuzunu, karabiberini atıp altını kapatacağız.
Güzel. Evet, yaklaşık on dakika falan geçti.
Yavaş yavaş suyunu vermeye başlamış. Karıştırıyoruz. Ben eti bir de biraz e, et makinesinde iri gözle çektim. Zırh kıyma gibi olsun diye. İşe değsin yerken daha lezzetli olur.
He. Et dişe değecek.
Hı hı.
Güzel. Bunlar hep püf noktalar.
Büyük, evet, büyük gözle çekince
Arkadaşlar bunlar hep püf noktalar. Buraları iyi yakalayın.
büyük gözle çekince biraz daha iri iri oluyor.
Etimiz gerçekten harika duruyor.
Birazdan tekrar bakacağız.
Bu arada videonun çıkmayan kısımlarında e, o son karıştırmadan sonra beşer dakika arayla üç kere daha geldik karıştırdık.
Evet.
Bu dördüncü gelişimiz. Bu dakikadan sonra da artık kapağı açık bir şekilde suyunu çekene kadar yine kısık ateşte devam ediyor.
Tuzunu koyalım. Tuzunu koyalım. Ondan sonra biraz da tuzuyla kavrulsun. Suyunu da çeksin o esnada. Hı, aynen. Tamam. Bu şekilde biraz ağzı açık kalsın. Ondan sonra kapatacağız iyice.
Evet, suyunu iyice çekti bence.
Hı hı. Bu sesi duyduktan sonra bu içindekiler su değil, yağ. Yağın kendi şeyi. Soğanlar da iyice oldu. Tuzunu koyduk. Şimdi karabiberini koyup alt üst edip ondan sonra da kapatacağız.
Yine yaklaşık bir ağzı açık bir şekilde de bir beş dakika falan kısık ateşte kaldı herhalde. Belki daha fazla.
Tabii tabii daha fazla kaldı. Hı hı.
Daha fazla.
Bu arada karabiber bitmiş.
<laughs> İş yaparken bizim gibi olun.
Karabiber bitmiş.
Tabii ki de evin hamalı şimdi gidip karabiber gelecek.
Tabii ki de. Hı hı, aynen. Olan,
Görüşürüz.
Hadi.
olanını koydum ben.
Karabiberi getirdi.
Dit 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 dit.
Sesi duydun mu? Dur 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 diye ses geliyor bak.
Aa.
Şimdi oldu.
Kokusu beni benden aldı.
Tamamdır. İşlemimiz tamamlandı.
Evet, bugünlük işlem tamam.
Bu kadar.
Tabii isterseniz bu haliyle içine ceviz de koyabilirsiniz ama biz şu an cevizsiz tercih ettik. Niye geldin hadi buraya?
Tadına bakacağım.
Tadına bakacağım dedin. Bir içli köfte içini yiyeceğim demedin.
E ben böyle anlayabiliyorum tadını.
Ablan gidince ocak başında.
Sessiz ol, sessiz. Keşke çok aramasaymışım ama. Hele hoş. Hele hoş. Hmm. Oy ben senin yayadana kurban olayım.
Evet arkadaşlar, ikinci günden merhaba.
Merhabalar. Bugün içli köftenin dışını hazırlayacağız.
Merhaba.
Evet.
Dolduracağız.
Dünden içini buzdolabına koymuştuk. Ve videoya başlamadan önce de e, patatesi doğrayıp haşlamaya bıraktık. Evet, malzemelerimizi dizdik.
Şimdi haşlanmış patatesini koyacağız. Biraz suyu sıcak. O yüzden simiti ıslayacak hemen.
Hı.
Ondan birazcık et koyacağız. Siyah et, çiğ köftelik siyah et koyacağız.
Ha, yağ yok içinde.
Evet, yağ yok. Sıfır yağ. Şehriye ıslattık.
Tel şehriye.
Tel şehriye. Onu ıslattık, onu koyacağız. Bayat ekmek ıslattık. Onun suyunu sızdırıp ondan sonra onun içine koyacağız. Karabiber, tuz bu şekilde. Önce patatesimizi koyuyoruz.
Bulgurumuz da siyah bulgur olarak mı geçiyor?
Evet.
Köftelik siyah bulgur.
Şunun suyunu önce süzelim iyice.
Et de simsiyahmış ha.
Siyah çiğ köftelik.
İş yaparken Şule ablaya tek yardımımız.
Bu.
Tuz, karabiber koymak.
Çok bile. Biz normalde yiyici tayfayız. Profesyonellik alanımız bu. Ben bunu koymaya devam ediyorum ha.
Evet.
Şöyle kadar olan bir bak.
Hı hı. Şimdilik yeterli. Karıştırdıktan sonra tekrar bakarız.
Bir de bugün bir misafirimiz var. Hadi misafirimizi de göster.
Tabii tabii yi- yiyici bir misafirimiz var bugün. Kendisi benim en büyük yeğenim.
Yağmurlu aşiretinin
Ee, yarın bir bağ evine gideceğiz.
İçli köfteyi duyunca
Onu da e, kanalımızda paylaşacağız. Onun en büyük veliahtı. <laughs> Bağ evinin sahibi diyebiliriz. Değil mi yeğenim? Aynen öyle. <laughs>
en sondaki
Tabii tabii. Senin sayende takipçi toplayacağız bu yakışıklılığa. Maşallah buzdolabından uzunsun ha galiba.
Evet.
Gerçekten helal olsun. Sulak yerde yetişmiş. Şimdi bir kere çektik. Ee, bir tur daha çekeceğiz değil mi?
Evet, biraz su alacağız. Ondan sonra tekrar çekeceğiz.
Merhabalar arkadaşlar. Teknik bir aksaklık nedeniyle videonun görmediğiniz kısımlarında ee, ikinci kez çekerken içine soğan da koyduk.
soğan ve
Soğan ve bir tane
Ve
bir adet
yumurta.
bir tane de yumurta ekledik harcımıza.
yumurta. Soğanı bir adet ekledik değil mi Şule abla?
Evet, bir adet.
Bir soğan bir yumurta, bu kadar harca.
Böyle hamuru zaten bayağı böyle sert bir hamur.
Şimdi e, dolaptan çıkarttığımız, dün hazırlamış olduğumuz içli köftelerin içinde böyle çiğ köfte sıkarmış gibi parça parça yapıp aynen koyuyoruz.
Doldurması daha kolay oluyor.
Bir de yine izleyemediğimiz kısımlarda e,
Çiğ köftenin makinesinin şu kısmında e, aparat var. Aparat özel olarak mı satılıyor?
Hı hı. Aynen, içli köfte aparatı.
direkt içli köfte aparatı, yani
Hı hı.
Peki
Makineyle beraber satılıyor.
açma yok, açalım işte oyalım falan,
makine, makine birlikte mi satılıyor yoksa ayrı mı?
Hı hı. Yok, makineyle beraber satılıyor.
oyma derdi falan yok. Direkt makineden tembel avrat işi böyle alıyoruz.
Normalde bu direkt içli köfte aparatı olarak mı geçiyor yoksa başka bir isim var mı?
İçli köfte aparatı olarak.
Hmm.
Birazdan zaten nasıl kullanıldığını falan da görmüş olacağız.
Hem bu içli köfte aparatını da bir herkes görmüş olur.
Nasıl yapıyorsun şunları?
Şimdi makineden aldık.
Bu aparat içli köfte ağzını kapatmak için bir
Hepsini tek tek kestik.
Hı hı.
aparat. Bu sadece Antep'te oluyor. Şöyle ağzını yavaşça kapatıyoruz. Tahtaya yapışma, yapıştırmadan.
Tahtayı da o yüzden mi ıslattık?
Evet. Bu şekilde çekip çıkarıyoruz. Birazcık elimizi ıslatıyoruz. Çok ıslatmaya gerek yok. Çok ıslatırsak da bu sefer yapışır. Bu şekilde. Önce tek tarafını kapatacağız. Sonra etini koyup diğer tarafını da öyle kapatacağız.
Bayağı pratikmiş ya. Tam tembel avrat işi.
Evet, evet.
Aynen, baksana tam şu ölçülü.
Hı hı. Çek. Çekerken şöyle boşluklar olursa bu tahta çok ıslanmış demektir.
Hı hı.
Allah senin canını almasın. <laughs> Bu tarafla yapmayacaksın, bu tarafla yapacaksın.
Niye?
Orası tutma yeri.
E o kadar insanlara tarif veriyor, bir de ölçülü vermişler.
Yanlış vermişsin işte. <laughs> Çevireceksin.
Yuvarlak tarafıyla yuvarlak.
Evet.
Ben de diyorum Hasret'in yaptıklarını niye başıydı?
<laughs> Ben yamuk tarafla yapmışım.
Heh, şöyle ara sıra da şöyle şey yap. Islaklığını al. Yapışmasın.
Ben ıslatmamışım ki şöyle. <laughs>
<laughs> İşte İzmirli gelin alırsak belli olur.
Ya.
Şimdi etler köftelere giriyor. Oh. Yalnız bu kadar eti bana koysam ben ne güzel olur.
İşte. Bu yemek de böyle.
Hele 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 hele.
Bence bunun bir tanesini içine fıstık koyun. Yerken kime denk gelecek?
Niye yapacağız bunu?
Bir iddia koyak ortaya.
Tamam, bunu niçin yapacağız ama?
Tamam öyle.
Antep'te önceden öyle yaparlardı.
He, biz yapardık önceden.
İçli köfte yaparken içine ya ceviz koyarlardı ya fıstık koyarlardı. İlk kimin ağzına gelirse, kızın e, hamile biri varsa o ortamda, kızın ağzına gelirse kız olacak, erkeğin ağzına gelirse erkek olacak derlerdi.
Şuradan da buraya.
Tabii.
Bacım sen ne yaptın orada?
<laughs> Aşağı gelsin.
Olacak olacak zamanla.
Olacak olacak, öğrenecek öğrenecek.
Zamanla zamanla.
Olacak olacak.
Hasret öyle bir ağzını kapatıyor ki seni hiç izlememiş. Ağzını kapatma konusunda asla izlememiş.
O işin kolay kısmına kaçıyor.
Hasret direkt ne yaptı biliyor musun? Bohça kebabı gibi yaptı. Şuradan da batır da açılmaz.
Yalnız onunkinin boyuyla benimkinin boyu da çok farklı oluyor.
Evet, bak.
Niye, niye acaba? Niye? Hasret'in sen bir kapatışını görsen hayat bir kere bir izle nasıl kapattığını. Hasret videoda göreceksin zaten, bildiğin bohça kebabı gibi kapattı. Hadi şimdi izliyoruz. Yavaş yavaş.
Ne yapıyorduk?
Şöyle. Yavaş yavaş.
Evet, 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 harika.
Parmağını.
Gerçekten mükemmel bir atlayış. Bak bu sefer işte güzel oldu.
Yalnız sen bunların boyunu mu kısaltıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yok bir şey.
<laughs> Benimkiler çok uzun oluyor, seninkiler çok kısa oluyor.
<laughs> Benimkiler evet şuraya bak.
Evet, ablamın yaptıkları, eşimin yaptıkları. Evet, Hasret'in bu işi öğrendiği kısımdan tekrar başlıyoruz. Bakın şimdi nasıl da kendine bir özgüvenle.
Tabii artık özgüvenim yerine geldi.
Bakın şimdi bakıyoruz, izliyoruz.
Ne yapamıyormuş.
Doğru tarafını suya batırıyoruz.
Abo yapıştı şöyle abla.
Tamam, çek. Bir şey olmaz.
Evet, bu videoyu siliyorum. Evet, sileceğim diye kandırdığım kısımdan devam ediyorum şimdi. Bakalım bu sefer yapabilecek mi?
Düzgün kapanma için şurayı tamamen dolduruyormuş.
Güzel.
Oh, iyi öğrendik şöyle abla. Haftada bir yaparız biz bunu.
Hı hı, tabii tabii çok kolay zaten.
Çok kolay ya, baksana.
O yüzden haftada bir yapabiliriz yani.
Bakalım. Bir bakabilir miyiz Hasret Hanım o yaptığınıza?
Evet.
Yine biraz başı eğri olmuş sanki. Öyle bir düzeltirsek daha güzel olur.
Sabır.
Olur olur yaptıkça.
Sabır işi ya.
Tabii ki.
Gerçekten.
Bunlar buradan böyle buzluğa girecekler.
Bu şekilde donduracağız. Dondurduktan sonra poşetleyip kaldıracağız.
Evet, ne durumda onlar? Bence pişmişler artık. He?
Bence pişmemiş.
Varsa bir dakikası on beş saniyesi hatta.
yirmi saniye.
Ölüm ayarı verdim yüz. Şimdi yemekten sana doğru şöyle kadrajı kaydırınca bayağı bir yükseliyor. Boydan dolayı. Evet, geliyor. Gelmekte olan.
Bak şunun ucu boş kalmış. Et gelmemiş. Orası hep havaya kalkıyor.
Allah Allah.
Ha.
Ha.
İçi hava olduğu için.
Okey.
Kesin onu ablam yanlış yapmıştır.
Evet. Bakayım büyük mü küçük mü çıkarak mı?
Bize yanlış olmaz.
Yok, kesin ablam yanlış yapmıştır ya.
Bize yanlış olmaz.
Benim eşim mi yanlış yapacak? Kesin ablam yanlış yapmıştır onu.
<laughs> Aynen.
Büyükmüş. Aman ya Rabbi.
Öyle görünüyor.
Hadi de işin içine karıştı.
E ne yapayım, yavaş yavaş yapıyorlar. Az destek olayım dedim. Yani normalde her zaman söylüyorum, ben profesyonellik alanım yemek ama bazen böyle elimizi de atıyoruz.
Yemek ama yemeği yemek.
Yemeği yemek işte, onu diyor.
Yapmak değil.
Yemek anlamında olan yemek. Eylem olan yemek. Şöyle ince ince şiviyor. Heh. Ya böyle ben yapayım, siz alın kalın ya.
Evet, şimdi yapma yapmaya geçtik. Yapma yapmaya da olmadı.
Onu nasıl yapacağız?
Böyle cızbız köfte yapar gibi.
E seninki niye yuvarlak oluyor, benimki?
Önce yuvarlayacaksın.
Benimki.
Ondan sonra.
Bir dakika o zaman. Oha, aşırı zevkliymiş ya yapması.
Ne yapması?
Yapmayı yapması. Ama yapma yaparmışım ha usta. Aman yaparmışım bak hele. Helal olsun.
Çok ince oldu sanki sen yaptıkların.
İşte daha güzel değil mi?
Yanar o direkt.
Sensin yanar.
Hele şu ablanın yaptıkları nasıl yaptıkları bize.
Vallahi ben şahsen çok güzel yaptığımı düşünüyorum.
Evet, Hadi yine kendine bir porsiyon hazırlıyor.
Yok ya şey öyle çok
O
Bak şimdi.
değil.
fazla olmadı mı Hadi?
Yok yok çok değil, eşek bile kadar çok değil. Şöyle şuralara da birazcık oy.
Yani o eşekler tam olmuş.
Oh oh oh.
Tam eşek kulağı oldu bu.
Cumali Bey,
Fil kulağı, eşek kulağını geçti bu.
çubuk yapmalardan da biraz alabilir miyiz acaba?
Getir. Getir usta, getir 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 getir. Getir, zaten ağzımız sulandı iyice getir. Tansiyonum düştü, birazdan bayılacağım.
Oo.
Ondan
E sarımsak koydunuz mu yoğurda Hadi Bey?
koyduk efendim videonun çıkmayan kısımlarında. Ne yapıyoruz şimdi?
Bir tadım testi.
Yapalım mı? O an geldi mi?
Yapalım bence. Şule abla. Evet, tadımımız başladı.
Vallahi tansiyonum düştü zaten.
Hmm.
Malum olmuş.
Kendim yaptım diye söylemiyorum. Gerçekten efsane olmuş.
Elim değdi diye söylemiyorum, harika olmuş.
Kim pişirmiş bunu?
Nasıl olmuş bu? <laughs> Nasıl olmuş Ubeydullah abi?
Ben yiyeceğim, ben güzel olmuş.
Hmm. Hmm. Çok lezzetli olmuşlar.
Şunu yapması kolay olsa var ya, sabah akşam yiyebilirim.
Ağzında çek.
Sen ne döktün onun üstüne?
Sarımsaklı yoğurtla salça.
Merak ettim ha.
<laughs> Şimdi oldu. <laughs>
Ama harika.
Nefes alacak yerde bıraksaydın.
Saat gecenin ikisi.
Ne döktün abi?
<clears throat> Aman etim döküldü.
Sen de bak tadına. Çok güzel olmuş.
Hmm.
Sen ne?
Balkonda. Hmm.
Harika olmuş.
Ama yoğurtu daha güzelmiş ha.
Sen de.
Var yoğurdumuz.
Hı hı.
Yok ya.
Batırmak isterseniz.
Eşi benzeri yok değil mi abi?
Hmm.
Efsane.
Evet arkadaşlar. Yemeğimizin sonuna geldik. Artık yarın bağ videosunda görüşürüz.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.